Günaydın. <laughs> Bu sefer de Yıldırım'la birlikte, daha doğrusu dünya yerlisiyle birlikte Yumurtalık'a gidip kano turu yapacağız. Yumurtalık'ta bir tane ada var denizin içinde. Oraya kadar kanoyla gitmeye çalışacağız. Yıldırım yüzmeyi bilmiyor. İnşallah başımıza iş gelmez. Bakalım artık ne olacak ne bitecek.
Yok yok, ben boğulursam video daha çok izlenecek. O yüzden geldim.
İşte ben de o yüzden denize götürüyorum seni. <laughs> Amacım o. Şapkamı unuttum.
Aa, şapkasını unutmuş ama balı unutmamış.
Şapkamı aldı.
Çikolata nerede, onu yiyeceğim. Biz bunu neyle şişireceğiz? Buraya fethedeceğiz. Nasıl fethedeceğimizi anlatacağım gel.
Arkadaşlar biz demin bize alet gündelik görevlendir dedik ya. Kendimizi deşifre etmek istememiştik. Biz Kenan Komutan'ın askerleriyiz. Kamera açık mı?
Açık. Beni mi gönderiyor? <laughs>
Ve andolsun ki bir daha dönmeyeceğim bu diyarlara.
Yumurtalığa geldik. Hemen şuraya kadar kanoyu getireceğiz, şişireceğiz. Oradan karşıya doğru, kaleye doğru geçeceğiz. Orada kahvaltı falan yapacağız. Oturacağız, çay falan içeceğiz. Günümüzü orada geçirip tekrar geleceğiz. Eşyalarımız da hemen şurada. Kanomuz, küreğimiz, yiyeceklerimiz falan her şeyimiz var. Oraya geçeceğiz birazdan. Şimdi eşyaları indireceğiz, şişireceğiz falan, 15-20 dakikamız var. Yok. Arabayı kilitledin değil mi?
Bakayım. Evet.
İnşallah.
<laughs>
Şapkamı unuttum.
Aa, arabanın anahtarı nerede? Çantada, çanta nerede?
Drive'e git.
Çantanın içinde.
Ya gel bir şey olmaz ya. Bulutlu gel gel, hiçbir şey olmaz.
Ya.
Alsa mıydık ki?
<laughs> Gel alalım, ne olacak? <laughs> Ya böyle.
Hayır bir düşündüm. Şapkamı unutmuşum. Geri döndük, şapkamı aldı.
Bak şapkasını unutmuş ama balı unutmamış.
Bal unutmam abi, bal önemli. Bal yiyeceğiz, enerji toplayacağız. Sana bal vermeyeyim de gelirken gör gününü.
Bu yolda atar gider yaptı. Ben bu çikolatayı yemem, şöyle böyle bal yiyeceğim. Diyor ki çikolata nerede, onu yiyeceğim. Bak böyle çikolata nerede?
Saat, bana çevirir misin kamerayı? Saat 9'da bu kadar yaklaştır.
<laughs> Çok konuşursunuz.
Saat 9'da çıkacaktık. Saat 12'de buradayız. Bir şey diyemiyorum. Kimin yüzünden? Bir düşün bakalım.
Ben niye?
Ben saat 6'dan beri ayaktayım.
Sen hafta sonu dinlen diye.
6'dan beri ayaktayım. Dinlenmedim. Kalktım yürüdüm.
<laughs> O senin salaklığın.
Bak şunu gevezelik yapma.
Evet, her zamanki bak yükler yine bende. Bak Allah aşkına ufacık bedenime neler veriyor.
Beni de çevirsene bir dakika. Şunu da yükleneyim mi önce?
Yüklen.
Hı.
Yükü göstermiyorum bak bir dakika.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Ben daha önce kanoya binmiştim. Yani sürmüştüm. Ama hani hazır kurulu. Ne derler böyle şişme bir kano değildi. Ücret karşılığında 3-5 böyle bir Seyhan Nehri'nde sürmüştüm. İlk defa hani şişirerek ne bileyim daha böyle ekstra <laughs> çabayla bir sürüş içerisine gireceğim. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şöyle şu gördüğümüz kaleye gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam bu kale eskiden ticaret gemilerinin durağı öyle bir şeydi değil mi? Yani tam hatırlamıyorum ama ticaret gemilerinin durağıydı diye hatırlıyorum. Zaten eskiden buradan oraya kara bağlantısı falan varmış hani. Ara ara suyun azaldığı zamanlarda falan çıkıyor. Hatta şu tarafta ve şu tarafta hala da biraz o kara bağlantısı hafiften gözüküyor yani. Biz bunu neyle şişireceğiz? <laughs> Getirdik mi şişirmek için şeyini?
Getirdik.
Ha iyi. Ya korktum gerçekten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ağzımla şişireceğim ve şişirmem.
<laughs>
Onu yapan ciğerli abilerimiz var mı? Saygı duyuyoruz onlara.
Saygılar sevgiler. Burayı fethedeceğiz. Nasıl fethedeceğimizi anlatıyorum gel. Şimdi bak Onurcuğum.
Dinliyoruz hocam.
Burası karşıdaki ada.
Hemen gösteriyorum.
Burası kale.
Eyvallah.
Biz buradayız.
Eyvallah.
Kanoyla buraya kadar gidiyoruz.
Çok iyi.
Çantaları kendimizmiş gibi gösterip kano kendi kendine ileri doğru giderken biz suya atlıyoruz.
Evet.
Denizin altında yüzerek sen bu taraftan, ben bu taraftan giriyorum.
Sat gibi. Eyvallah. Eyvallah.
Kaledeki muhafızlar bizim kanomuza bakarken biz onlara saldırıyoruz.
Biz onlara saldırıyoruz. İşte bu.
Arkadan giriyoruz.
İşte bu.
Kale bizim.
İşte bu.
Arkadaşlar çıktık. Kaleye doğru gidiyoruz. Hemen kara arkamızda. Çok görünemedi. Kafamda kamera. O yüzden çok seçemedim.
Onur! Seferi!
<laughs> Şimdi bir kaleye yaklaştıktan sonra botu ittireceğiz. Biz sağdan soldan yardıracağız. Umarım kazasız belasız gazamızı gerçekleştiririz.
Onlar şimdi ben burada imdat diye bağıracağım. Onlar buna bakacaklar. Sonra atlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Çantaları hazırla.
Hı. <clears throat> Yönümüzde verdikten sonra Emin Yıldırım, Mr. Dünya Yerlisi'nin artistlikleri. Kalede Haçlı Şövalyelerin olduğu söyleniyor arkadaşlar.
Eskiden de artık olmayacak.
Aynen artık eskiden.
Halledeceğiz.
Aynen öyle.
Haçlı maçlı yok artık. İslam ordusu geliyor.
Aynen.
Arkadaşlar aynı anda çekmiyoruz. Benim acemiliğim.
Yo, ben de sana ayak uyduruyorum. Arkadakinin işi abi. Arkadakinin uydurması gerek normalde. Yani ben öyle biliyorum.
Ama öndeki yamuk yapıyorsa
Bak drift atıyoruz.
bu kaleye mum kalesi koyuyorum. Herkes geldiğinde bu kalemun diyecek.
Bu kalemun. Eyvallah. Hı?
Bu neyse her tarafta bunun o siyahlığı var ha içindeki.
Ne doğrudur bilmiyorum ne olduğunu.
Ne acaba? Allah Allah.
I don't know.
Bak her taraf ondan. Görüyor musun şu siyahları?
Evet görüyoruz.
Zehirli olma ihtimali var mı sence?
Deneme. Ben açım bak. Ölürsen de emek yere öyle götürürüm ona göre. Hadi be güzel kardeşim. Hadi be güzel kardeşim.
Bak şöyle bir şey. Kömür gibi.
Evet.
Ve her yer bundan dolu.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bizim geleceğimizi duyan Haçlılar korkudan bizim bayrağımızı dalgalandırmışlar.
İçinde bak bu şekilde. Evet. Olacaksınız.
Şimdi düşünsene bu video <laughs> patlama yaşanıyor ve Vatikan'dan yorum geliyor. Aga be, Papa bunu beğenmedi.
Aynen.
<laughs> Gitti.
Daha mı gelmiyor mu?
Gitti.
Ciddi misin?
Vallahi gitti.
Ha. Üzdü.
Bu taraftan girilebilir belki. Bilmiyorum da.
Gidip bakalım.
Neden kırmızı tişört giydim biliyor musunuz?
Hayır.
Çünkü Haçlılar kanımın aktığını görmesin diye. TikTok videosu gibi olmadı mı?
<laughs> Ben niye beyaz giydim biliyor musunuz? Çünkü Haçlıların beni kanatamayacağını biliyorum.
Niye beyaz giydin?
<laughs> Çünkü Haçlıların beni kanatamayacağını biliyorum.
Eyvallah.
<laughs>
O zaman şimdi daha iyi geliyor.
Özgüven patlaması yaşıyor. Aa bak fare yine geçti ha. Aa yine geçiyor bak.
Oy buradan da geçti. Uhu, baya büyük daha.
Aga hiç küçük değil ha. Kocaman kocaman.
Şuradan geçelim, insan gibi. Patika yol yapmışlar.
Ben şu an oraya girmekten tırstım.
Gel gel şu. Ey fare.
Haçlılardan tırsmayan Emin.
Ha? Anlamadım.
Diyorum Haçlılardan tırsmayan Emin.
Aynen, her şeyler atlasın minnak bir fareden tırsıyor. Şimdi usta Splinter çıkıp beni dövüyormuş.
<laughs> Sen nasıl farelere laf söylersin lan falan. Bu arada Usta Splinter. Usta diyoruz. Çizgi filmden de bizim ustamız yani o yüzden.
Buraya niye çıktım biliyor musunuz?
İstiklal Marşı'nı okuyacaksın.
He?
<laughs> İstiklal Marşı'nı okuyacaksın.
Aynen. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Fatih'in topları, Fatih'in topları.
Fatih'in topları, Fatih'in topları. Arkadaşlar biz demin bize Halid bin Velid görevlendirdi dedik ya. Kendimizi deşifre etmek istememiştik. Biz Kenan Komutan'ın askerleriyiz.
<laughs> Eyvallah.
Buna güzelmiş ama.
O zaman üstündeki tişört tamamen kan.
Tabii ki. Tabii ki öyle, kesinlikle. <laughs> Normalde ben de tutuyorum.
Bura enteresan ve güzel gözüküyor.
Evet, benim hoşuma gitti. Burada yol bitti. Şimdi bir kamu spot daha yapacağım.
Yap bakalım.
Bir de şurayı gösterebilir misin? Şurada yazılar var.
İşte denedim de çok yakınlaşmıyor ya bu.
Ha. Yok, görünüyor burada, tamam. Ya şimdi oraya kadar çıkmışsın arkadaşım. Yani oraya bir şeyler yazmışsın. Yani ne gerek var ki buna? Bak biri kılıç bilmem ne yazmış. Şurada bir sürü yazılar var. Ha burada bir sürü yazı var. Yani bunu yazıp ilan aşk mı ediyorsunuz? Gaza gelip şairane şeyler mi yazıyorsunuz?
Sen oraya kadar nasıl çıktın bir de ya?
Ha?
<laughs> Sen oraya kadar nasıl çıktın?
Üşenmedim mi abicim ya? Ben bir şey göreyim diye çıkıyorum.
Değil mi?
Adam sırf yazmak için çıkmış oraya.
Harbiden de öyle ya. Tepeye mi çıkıyor?
Aynen.
Bitiyor mu çıkıyor, gidiyor mu?
Yok yok, merdiven var burada. Gördün mü?
Bakmadım çıkıp.
Güzel. Onur bunu beğendi.
Kanka bir şey diyeceğim, o kadar yol gidiyorsun geziyorsun hiç yorulmuyor musun ya? Oo kanka çok havalısın. <laughs>
<laughs> Neredeyiz? Kapatabilirsiniz galiba.
Diyor ya anne akşam yemekte ne var? Oo anne.
Çok havalısın.
<laughs>
Kahvaltımızı yaptık. Manzarayı seyrettik.
Bak çöpümüzü de alıyoruz ha yanımıza.
Evet, biz de çöpümüzü alıyoruz gördüğünüz gibi.
Atmak yok.
Atmıyoruz. Buraya atmıyoruz arkadaşlar. Yıldırım atabilirsin çöpü gerisi. <laughs> Şimdi diğer taraftan gidecek yer yoktu. Baktım da diğer tarafına gidemedik. Yıldırım da demin şuraya gitmişti. Hemen ileri doğru. Ben de bir gideyim bakayım dedim. Yani şimdi ne var ne yok göreceğim. Diğer tarafını da çok görmek istiyorum ama yani kaleden de çok bir şey kalmamış yani. Çok da bakımsız. Gerçi buraya bakım olsa kaç kişi gelecek? O da ayrı bir şey de. Oh. Bir yer bulduk. Of of of, gördün mü fareyi? İnşallah çekmişimdir. Aga bir fare çıktı. Yani şu kadar bir şeydir. Vallahi diyorum. Buradan bir yer vardı. Buraya girdin mi? Gel gel. Gel gel buraya girelim gel. Yıldırım gelene kadar ben de şuraya bir gireyim. Şuraya bir bakayım. Bura bitti. Yıldırım girmeyeceğini iddia ediyor. Ucundan bakalım dedik ya. Keşke normal gözlüğümü taksaydım.
Ne var?
Uf be.
Hiçbir şey yok değil mi? Boş bir yer. <laughs>
Sadece bir oda. Çok karanlık. Kamerayla çeksem de çok anlaşacağını sanmıyorum da. Ya sadece bir tane oda ama şey anlayamadım abi.
O içeride demir mi var? Ulan demirin orada ne işi var?
Var.
Tövbe estağfurullah.
Abi kapatamıyorum ya. Hah, kapandı. Kullanmayı bilmiyorum da. Yukarıda bir tane delik var ama içeri karanlık. Şey anlayamadım. Buranın başka kapısı yok. Buradan da girmez ki abi. Tekrar şöyle bakayım da. Abi ama bura ne olabilir biliyor musun?
Orası aslında bir zindan. Zindan.
Zindan gibi bir şey olabilir. Aynen öyle.
Buradan çünkü başka hiçbir şey olmaz. Başka da bir şey yok zaten. Versene kamerayı, yine de bir göstermeye çalışayım. Bitti. Bu kadar.
Geldik. Aman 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 aman.
Kamera açık mı?
Açık. Beni mi gönderiyor? <laughs> O zaman görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Ben gidiyorum. Kameramı da şöyle koyayım. Kafama gideyim ya o zaman. Ne yapayım? Madem ki kovuldum bu diyarlardan. Gidiyorum az önce fethettiğim kaleye. Mutlu mesut, insanlardan uzak, kendi iç dünyamda yaşamaya. Ve andolsun ki bir daha dönmeyeceğim bu diyarlara.
Ve andolsun ki bir daha dönmeyeceğim bu diyarlara. Ve andolsun ki bir daha dönmeyeceğim bu diyarlara.
Zannettiler ki Emin kovarız gelmez bir daha. Bilmezler ki Emin küstü bir de onlara. Emin gördü Türk bayrağı, koştu üstüne. Düşman geldi arkasında, pustu üstüne. Kürekleri sallıyorum diyar diyar dolaşarak. Bayrağım dalgalanır diyar diyar dolaşarak. <laughs> Ne boş yaptım be. <laughs> Hadi geri döneyim, çok gittim. <laughs> Onur beni itti, zannetti ki korkacağım. Onur beni itti, bilmedi ki gideceğim. Onur beni itti, görmedi cesaretimi. Onur beni itti, bilmedi esaretimi. <laughs> Bu videoları izleyecek ki ne boş yapmışım be kardeşim. Bu videoları çektim, ona söylemeyeceğim tabii ki de. Haber olmayacak bundan. İzleyince görecek.